Evet arkadaşlar, dokuzuncu sınıf birinci dönem ikinci yazılı örnek soru çözümlerine bu sefer de Miray Yayınları'nın yayınlamış olduğu örnek sorularla devam ediyoruz. Şimdi birinci soruda ne düşünmüşler? Evet, sürtünmesiz bir düzlemde beş tane kuvvet verilmiş size. beş tane kuvvetin bazıları sağa, bazıları sola bakıyor arkadaşlar. Bizim için önemli olan bu. Net kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü istiyoruz. Hemen şöyle büyüttüm. Bakın. Aynı yönlü olanlar. Bakın aynı yönlü olanlar. Şuraya bakıyoruz. Kırmızının içine kırmızı yazmayalım. Evet. Şu arkadaşlar üçü. Bir de maviyle yapalım. Yeşil de olsun pardon. Şu ikisi de birbiriyle aynı yönde. Şimdi genelde biz bu tarafa artı, bu tarafa ne diyoruz? Eksi diyoruz. Dolayısıyla hemen şöyle bu arkadaşları eksi dersek, bunlara da artı dersek, şunu yapmanızı istiyoruz sizden. Artı on yedi, artı dokuz, eksi sekiz, eksi beş, eksi altı eşittir. Bu size hem yönünü hem büyüklüğünü her şeyini verecek arkadaşlar. sekiz, on üç, on dokuz yapıyor. Ne kalıyor bize geriye? Artı yedi kalıyor arkadaşlar. Bu artı yedideki Newton çok önemli. Net kuvvet için ne diyeceğiz? F net. F net vektörü için. Şunu yazmanız yeterli arkadaşlar. Artı yedi Newton. Ya da buraya doğu derseniz yedi Newton doğu. O'yu yutmuş olduk. Şöyle yapalım. Evet. Bakın bu artıları eksileri koyarsanız şuradaki artı vektörü gösteriyor. yedi skaler sayıyı gösteriyor. Bu da birimi gösteriyor. Her şeyi doğrulamış oluyor. Yeterli bir sonuç arkadaşlar. F vektörünün x y bileşenlerini çizerek gösteriniz demiş. Hemen F vektörünün x y bileşenleri şu arkadaş ve şu arkadaş bizim x y bileşenlerimiz. Hemen de ne yapıyoruz? F X ama üstündeki vektörü gösterin. F Y, bu da bunun çizimi arkadaşlar. Bakın. K vektörü verilmiş. Bunu bir önceki videoda yapmıştık. Eksi K ve K bölü ikiyi gösteriniz diyor. Şimdi ben burada bir daha size adım adım yapayım. Bakın. K vektörümüz şu arkadaşlar.
Eksi bir ile çarparsak ne oluyordu? Ters dönüyordu. Sonra da şunu yazmayı alışkanlık haline getirin dedik. Bu arkadaş K ise bu arkadaş eksi K şeklinde. K bölü iki çiziniz demiş. Yine bakın. Şuraya K'yi çizdim. K bölü ikiyi çiziyoruz. Yarısı. Burada da yine K vektörünü böyle gösterdim. Buraya da ne diyoruz? K bölü iki. Evet. Doğadaki temel kuvvetler nelerdir? Bunlardan birini açıklayınız falan demiş. İşte daha önce yine birinci videoda bunu kullanmıştık. İşte güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, kütle çekim kuvveti ve elektromanyetik kuvvet. Burada da en basiti neydi? Kütle çekim kuvvetiydi. Kütle çekim kuvveti cisimlerin ya da cisimlerin diyelim kütlelerinden dolayı dolayı birbirlerini çekmesi diye yazabilirsiniz. A B C, bakın bu kitapta bunun benzeri var arkadaşlar. Bu da aynısını almış. Yani ders kitabımızda bunun aynısı var zannedersem. Ne demiş? Aşağıdaki verilen vektörlerin toplamını B cinsinden yazınız. Şimdi böyle bir durumda ucuca ekleme yöntemini iyi kullanacağız. Niye? Burada kareler yok. Kareler yoksa paralel kenar ve e, ne diyeyim bileşenleri ayırmayı kullanamayacağız. O zaman ucuca ekleme yöntemini dibine kadar kullanacağız. Bakın şimdi A'nın başlangıç noktasından başlıyorum. Geldim. Buraya geldim. Şimdi A artı E'ye bakıyorum. A artı E neymiş? Normalde şu olmaz mı? Evet, bu olur. O zaman ama bize B'yi ne vermiş? Bu şekilde vermiş. O zaman A artı E aslında eksi B demek. Şimdi benden ne istiyor? Şuraya köşeye yazayım. A artı B artı C artı D artı E'yi istiyor B cinsinden. Şurada da önünde ne var? Şu vektörleri de çizelim. Şimdi ben A artı E'yi B buldum.
E burada da hatta eksi B buldum. Buradaki B ile bu ne oldu? A ile E birbirini yok etti. Şimdi C ile D'ye bakıyoruz. Şimdi D ile C'nin ucuca eklendiğini görüyoruz ve sonuç B olarak çıkıyor. O zaman şurası da ne demekmiş? B vektörüymüş. O zaman bizim cevabımız da B arkadaşlar. Ne oldu? A ile E B'yi yok etti. D ile C de B'yi vermiş oldu bize. Evet. Fatih K'den L'ye şekildeki gibi hareket ediyormuş. Evet. Bakın. Ee, şuraya da biz M diyelim. K M arasında alınan yolla yer değiştirme birbirine eşit arkadaşlar. Ama köşeyi döndü mü yer değiştirme bozar. Eşitliği bozar. K M L'de alınan yol ve yer değiştirme birbirine eşit olamaz. Buna dikkat edin. Şimdi alınan yol ne dedik? altı yüz artı sekiz yüzden bin dört yüz metre. Yer değiştirme neydi? İki nokta arasındaki en kısa mesafe. Bakın şuradaki doksan dereceyi babasının hayrına kimse yazmadı oraya. Dolayısıyla burası neydi? üç K, dört K, beş K. üç dört beş üçgeni. Buradaki K dediğim şey altı yüzle buluşturan iki yüz demek. O zaman buraya da iki yüz yazarsak burası ne olur? bin metre olur. O zaman yer değiştirmemiz nedir? bin metre. Bunlara zaman da ekleseydik sürati bulurduk. Deseydik ki yirmi saniye sürüyor bir yolculuk. O zaman bin dört yüzü yirmiye böldüğümüzde işte derdik ki yetmiş metre bölü saniye, hatta iki yüz diyelim. yedi çıksın. iki yüz saniye sürsün. Hızı için ne diyeceğiz? bin metre bölü iki yüz saniyeden beş metre bölü saniye diyeceksiniz arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Alınan yolla yer değiştirmeye böyle köşeyi dönüyorsa ikisi birbirinden ayrılacak. Bunlara mutlaka dikkat edin. Şimdi ucuca ekleme ile K L'yi bulunuz. Bir de paralel kenarla bulunuz demiş. İkisi de bir kere aynı çıkacak arkadaşlar. Yani bileşkeler ikisinde de hop, pardon İkisinde de bileşke vektör aynı çıkar. Şimdi birbirine uydurabilirsiniz. Bakalım. Ucuca eklemedir şuraya getirmek daha güzel. Şu köşeye K'yı aldık. Ucuna da L'yi aldık. Kırmızıyla hemen bileşkemizi çizdik. Buradaki mesele şu. Şunları yazmayı unutmayın. Üşenmeyin. K, L, burası da R vektörü. K artı L'den oluşuyor. Şimdi paralel kenar. Paralel kenarda neydi? Başlangıç noktaları aynı yerde olacak. Onu da buraya yazalım. Başlangıç noktasını buraya getireceğiz. O zaman bunun da başlangıç noktasını buraya getireceğiz. Şimdi ne yapıyorduk? Klonluyoruz. Hemen. Bakın L'yi yukarıya klonladım. Buraya geldi. K'yi de bu köşeye klonladım. Buraya geldi. Al sana paralel kenar ismini veren. Evet. Bakın bunu da buraya böyle bağladığımız zaman bu da bizim bileşkemiz arkadaşlar. Bakın buradaki bileşkeyi aldım buraya taşıdığımda birbirinin aynısı. Bunu da göstermiş olduk size. Araç K'den L'ye beş saniyede geldiğine göre ortalama sürat nedir demiş. Evet, araç K'den. Şimdi bir kere ne kadar yer değiştirdi? on, yirmi, otuz, kırk. Bir kere hemen alınan yol eşittir kırk metre. Bölü zaman eşittir beş saniye. O zaman S ortalama ne çıktı? sekiz metre bölü saniye. Bir elin parmaklarıyla hele beşerli ritmik saymayı nasıl yaparsınız sorusunun fizikteki karşılığı. Evet. K L arasındaki süratler sabitse, araçların süratleri sabit. Kaç saniye sonra karşılaşırlar? Şimdi bir kere eşit olsaydı tam ortada karşılaşırlardı arkadaşlar. Yani kırk kırk olsaydı, elli elli olsaydı, otuz otuz olsaydı. Şimdi o zaman hızlı olan yavaşın yanına kayacağı için şurada karşılaştıklarını farz edelim. Ne zaman? T anında. Şimdi dolayısıyla buradaki mesafemiz bizim ne olur? elli T olur. Şurası. Burası da ne olur? otuz T kadar yol alması gerekir. Dolayısıyla toplam yolum benim yedi yüz yirmi metre ise ben onu da seksen T'de aldığıma göre bakın buradan T'yi bulabilirsiniz.
Kaç kere sekiz? yetmiş iki. Bu da sizin çarpım tablosuna ne kadar hakim olduğunuzu gösteriyor. Tabii birimi de yazmayı unutmayın. İşte o saniyede bunlar çarpışacaklar. Onu da siz bulun. Evet, Elif aşağıda verilen P'den başlayarak R S T yolunu on dört saniyede hemen bir kere T'yi şöyle bir yazın gözünüzün önüne. on dört saniye süren bir yolculuğum var. Ve yer değiştirmemi istiyor ilk önce. Yer değiştirmede bu kırmızı çizgi bizim alınan yolumuz. Bakın alınan yolumuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. yüz kırk metre. Ama yer değiştirmemiz. Yer değiştirmemiz hemen vektör çubuğumu alıyorum. Nereden başlıyoruz? P'den başlıyoruz. T'de bitiyor bu iş. Şu benim yer değiştirmem. Dolayısıyla yer değiştirmem kaçmış? on, yirmi, otuz, kırk. kırk metre. Şimdi yer değiştirmesini otomatikman ne yazıyoruz o zaman? kırk metre yazıyoruz. Süretimize ne yazıyoruz? S ortalama eşittir diyoruz. Alınan yol yüz kırk metre. Bütün yolculuk on dört saniye. Tesadüfe bak ki on metre bölü saniyelik bir ortalama sürate sahipmiş bu arabamız. Evet. Bir renkini bitirdik. Bir sonraki videoda da başka bir yayın evine devam ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.